Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Güzel Günler ilk bölümü altı Kasım iki bin yirmi iki tarihinde yayımlanan, yönetmenliğini Osman Taşçı'nın üstlendiği, senaryosunu Selin Tunç'un kaleme aldığı dram, komedi ve aile türündeki Türk televizyon dizisidir. Dizinin oyuncu kadrosunda Binnur Kaya, Ecem Erkek, Leyla Tanlar, Zeynep Çamcı, Olgun Toker ve Yıldıray Şahinler yer almaktadır. Biz de dizideki oyuncuların gerçek hayattaki sevgili ve eşlerini sizler için araştırdık. İyi seyirler. Yıldıray Şahinler yedi Şubat bin dokuz yüz altmış sekiz yılında İstanbul'da doğmuştur. Kendisi şu anda elli dört yaşındadır. İstanbul Şehir Tiyatroları oyuncusu ve İstanbul Halk Tiyatrosu adlı tiyatro topluluğunun kurucularındandır. İlk kez Gemide isimli televizyon dizisinde oynamıştır. Bunun dışında Yerim Seni, Gülşen Abi, Oğlum Adam Olacak, Elveda Rumeli, Avrupa Yakası, İntikam, Kayıp, Ulan İstanbul, İçeride, Ufak Tefek Cinayetler, yedinci Koğuştaki Mucize, Ferhat ile Şirin, Akıncı, Kuruluş Osman gibi yapımlarda da oynamıştır. iki bin on beş yılından beri Gizem Şahinler'le evlidir. Aksel isminde bir oğulları bulunmaktadır. Zeynep Çamcı dizide Altan karakterini canlandırmaktadır. on bir Aralık bin dokuz yüz seksen altı yılında Bodrum'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda otuz beş yaşındadır. İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo ve Televizyon Bölümünden mezun olmuştur. Konuk oyuncu olarak yer aldığı Gece Gündüz dizisinde Aslı karakteriyle oyunculuğa ilk adımını atmıştır. Ardından Recep İvedik üç filminde Zeynep karakteriyle ilk başrol deneyimini yaşamıştır. İkinci sezonunda katıldığı Leyla ile Mecnun dizisinde Sedef karakterine hayat vermiş ve sezon sonunda ayrılmıştır. Bunların dışında Güneşin Karanlığı, Meryem, Deliha, Feride, Leyla ile Mecnun, Adını Feriha Koydum Emir'in Yolu, Canımın İçi, Beni Böyle Sev, Seviyor Sevmiyor, Kara Yazı, Adı Zehra gibi yapımlarda da oynamıştır. iki bin on beş yılından beri Serhat Bayram'la evlidir. Ecem Erkek dizide Füsun karakterini canlandırmaktadır. yirmi dört Haziran bin dokuz yüz seksen dokuz Ankara doğumludur. Şu anda otuz üç yaşındadır. Ankara Üniversitesi Oyunculuk Bölümünden mezun olmuştur.
iki bin on yedide Star T V'de yayınlanan Hayat Sırları dizisinde yer almıştır. Daha sonra Show T V'de yayınlanan Güldür Güldür Show isimli tiyatro oyununa katılmış, oldukça ünlenmiştir. Bunun dışında Müjdemi İsterim, Hakan Muhafız, Sen Hiç Ateş Böceği Gördün Mü, Aşk Kumardır gibi yapımlarda da oynamıştır. Başarılı oyuncu iki bin on altı yılında Yüce Armağan Erkek'le evlenmiş, iki bin yirmi yılında boşanmıştır. Leyla Tanlar, dizide Selma karakterini canlandırmaktadır. on üç Aralık bin dokuz yüz doksan yedi İstanbul doğumludur. Şu anda yirmi dört yaşındadır. İtalyan Lisesi'nden mezun olmuştur. Eğitimine Koç Üniversitesi Medya ve Görsel Sanatlar bölümünde devam etmektedir. İlk kez iki bin on dört iki bin on yedi yıllarında Star T V ekranlarında yayınlanan Paramparça dizisinde Cansu karakterini canlandırmış, bu karakterle ünlenmiştir. Aynı yıl Gelişim Üniversitesi'ne en çok gelecek vadeden oyuncu ödülünü almıştır. iki bin on sekiz yılında Mehmet Bir Cihan Fatih dizisine Eslem'e, iki bin on sekiz yılında Şahin Tepesi dizisine Deniz Aktor'a, iki bin on dokuz yılında ise Ferhat ile Şirin dizisine Şirin'i canlandırmıştır. iki bin yirmi iki yılında Disney Plus'ta yayınlanan Kaçış dizisinde Nevi karakterine hayat vermiştir. Güzel oyuncu daha önce hiç evlilik yapmamıştır. Son olarak oyuncu Tarık Emir Tekin'le birliktelik yaşamıştır. Burak Dakak, dizide Mihran karakterini canlandırmaktadır. sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan sekiz Ankara doğumludur. Şu anda yirmi dört yaşındadır. İlk kez iki bin dokuz yılında Doğruluk Ekseni isimli televizyon dizisine Servet karakterini canlandırmıştır. iki bin dokuz yılında Ezel dizisine Küçük Mert'e hayat vermiştir. iki bin on yılında Geniş Aile dizisinde oynamış, iki bin on beş yılında Kolej Günlüğü dizisine Arda'yı canlandırmıştır. iki bin on dokuz iki bin yirmi bir yıllarında Çukur dizisine canlandırdığı Akın Koçovalı karakteriyle oldukça ünlenmiştir. Bunların dışında Gülperi, Diriliş Ertuğrul, Umuda Kelepçe Vurulmaz, Muhteşem Yüzyıl Kösem, Benim Adım Gültepe, Hıyanet Sarmalı, Nizama Adanmış Ruhlar gibi yapımlarda da oynamıştır. Başarılı oyuncu hiç evlilik yapmamıştır. Sevgilisinin ismi bilinmemektedir. Olgun Toker, dizide Atakan karakterini canlandırmaktadır. on iki Mart bin dokuz yüz seksen altı Mersin doğumludur. Şu anda otuz altı yaşındadır. Marmara Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Arşivcilik bölümünden mezun olmuştur. İlk kez iki bin on yılında Akasya Durağı dizisinde oynamıştır. iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında Kanal D ekranlarında yayınlanan Hayat Şarkısı dizisinde Mahir karakterini canlandırmış, bu karakterle ünlenmiştir.
iki bin on üç yılında Hükümet Kadın isimli sinema filminde Adnan'ı canlandırmıştır. Bunların dışında Saklı Hayatlar, Aşk ve Devrim, Kurtuluş Son Durak, Hükümet Kadın, Düğün Dernek, Kir, Küçük Esnaf, Benim Babam Bir Melek, Dönüşüm, Yol Arkadaşım iki, Yaprak Dökümü, Son, Karadayı, Benim Adım Gültepe, Şeref Meselesi, Tatlı Küçük Yalancılar, Çember, Hayat Sırları, Bir Aile Hikayesi, Güldür Güldür Şov, Arıza, Son Yaz, Annenin Sırrıdır Çocuk gibi yapımlarda da oynamıştır. Daha önce hiç evlilik yapmamış, son olarak Merve Dizdar'la birlikte olmuştur. Binnur Kaya dizide Kıymet karakterini canlandırmıştır. on dokuz Nisan bin dokuz yüz yetmiş iki Ankara doğumludur. Şu anda elli yaşındadır. Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. İlk televizyon dizisi Kaynanalar'dır. iki bin yedi iki bin sekiz sezonunda Avrupa Yakası adlı komedi türündeki dizinin kadrosuna dahil olmuştur. Buradaki karakterle oldukça ünlenmiştir. Bunun dışında İnşaat, Hayatımın Kadınısın, Babam ve Oğlum, Vavyen, Küçük Kıyamet, Mutlu Aile Defteri, Sen Kiminle Dans Ediyorsun, Bizi Hatırla, Cinayet Süsü, Azizler, Sen Ben Lenin, Baba Evi, Charlie, Bir Demet Tiyatro, Yedi Numara, Yabancı Damat, Kavak Yelleri, Kara Yılan, Avrupa Yakası, Türk Malı, Muhteşem Yüzyıl, Aramızda Kalsın, Analar ve Anneler, Bu Sayılmaz, Zengin ve Yoksul, Kırmızı Oda gibi yapımlarda da oynamıştır. Başarılı oyuncu daha önce hiç evlilik yapmamıştır. Video hakkında beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.